Esselamu Aleyküm değerli izleyicilerimiz. İstiklal Haber Bültenimize hoş geldiniz. Bültenimizde Doğu Türkistan'da yaşanan anlık gelişmeleri derledik. Sizler için sunmaya hazırız. Dikkatiniz ekranlarımızda olsun.
Doğu Türkistan'ın kömür kaynağı çalınıyor. Çin rejimi son yıllarda Doğu Türkistan halkına yönelik soykırımını yoğunlaştırmakla eş zamanlı olarak enerji arzını garanti altına almak için Doğu Türkistan dahil tüm bölgelerdeki kömür üretimini arttırmaya çalışıyor. Bu minvalde bölge kaynaklarını Çin'e daha hızlı taşımak için özel hatlar inşa ediyor. Çin Propaganda Ajansı Tanrıdağ ağına göre Çin hükümeti Doğu Türkistan'ın kömür kaynaklarını Çin'e taşımak amacıyla inşa ettikleri yeni demiryolu hattında on beş Ocak tarihinde resmi yük transferlerine başladığı bildirildi. Çin basınına göre üç bin beş yüz ton kömür yüklü ilk trenin Zhangjiangmiao istasyonundan ayrılarak Hongliuhe Nom demiryolunu birbirine bağlayan Punom istasyonuna doğru hareket ettiği ve Doğu Türkistan'dan kömür ihraç etmenin yeni bir yolunu oluşturarak Çin'in enerji güvenliğini sağlamasının beklendiği belirtiliyor. Zhangjiangmiao istasyonundan başlayan demiryolunun batıdan Urumçi, Sanji, Kumul üzerinden, kuzeyden Hongliuhe Nom demiryolu hattı üzerinden Çin'in Punom istasyonunda sona ereceği ifade ediliyor. Bilgilere göre yeni hat Hongliuhe Nom demiryolu üzerinden Lanzhou Doğu Türkistan demiryoluna bağlanacak. İnşasına Nisan iki bin yirmi birde başlayan yeni demiryolu hattı dört yüz yirmi dokuz virgül dokuz kilometre uzunluğuyla dikkat çekerken Doğu Türkistan'ın büyük miktardaki kömür kaynağı ve diğer doğal zenginlikleri Çin'e transfer eden demiryolu hattının kuzey kısmı olarak işlev görüyor. Çin İstatistik Bürosu'na göre Doğu Türkistan'ın iki bin on dokuz yılında işlenmemiş kömür üretim miktarı iki yüz otuz sekiz milyon tona ulaşmış ve Çin'in en büyük dördüncü kömür üretim bölgesi haline getirilmişti. Sadece iki bin yirmi üç yılında Çin, Doğu Türkistan'dan demiryoluyla altmış milyon üç yüz otuz bir bin ton kömürü Çin'e kaçırdı. Gözlemciler Doğu Türkistan'ın kaynaklarına ilişkin Çinlilerin açıkladığı verilerin güvenilmez olduğunu hatırlatmakla birlikte yağmalanan kaynakların Çin'in açıkladığı miktarın kat be kat üstünde olduğunu değerlendirdi.
ÇİN'İN TUTUKLADIĞI GAZETECİLERİN YARISI UYGUR. Gazetecileri Koruma Komitesi iki bin yirmi üç raporunu on sekiz Ocak'ta yayınladı. Raporda geçen yılın başından bir Aralık'a kadar dünya genelinde hapsedilen gazeteci sayısının en yüksek olduğu Çin'de Komünist Parti rejimi tarafından keyfi olarak tutuklanan medya mensuplarının neredeyse yarısının Uygur Türk'ü gazeteciler olduğu öne sürülüyor. Amerika'nın Sesi Video'da yer alan bilgiye göre geçtiğimiz yıl Çin'de hapsedilen on dokuz Uygur gazetecinin dosyası aralandığında Çin Komünist Parti rejimi ve diktatör Xi Jinping'i eleştirenlerin çoğu ayrılıkçı ve terörizm suçlamasıyla cezalandırıldığı anlaşılıyor. iki bin yirmi üç yılı veri tabanına yeni eklenen ve Çin rejiminin ele aldığı beş davadan üçü sözde casusluk, ayrımcılık veya vatanı bölme suçlamalarıyla yargılandığı ileri sürülüyor. Gazetecileri Koruma Komitesi C E O'su raporla ilişkin yaptığı açıklamada otoriter rejimlerin yasaları çiğnediğini, gazetecileri baskı altına aldığını ve keyfi tutukladığını vurgulayarak dikta rejimlerin ortak özelliği olduğunu ve eleştiriler sesleri susturmak için her zaman yaptığı sindirme politikası olduğuna dikkat çekti. Raporda Çin'in Doğu Türkistan'da Uygur gazeteciler ve köşe yazarları dolayısıyla medya mensuplarına yönelik saldırgan tavır sergilediği, aynı zamanda Uygur aydınlarına, akademisyenlerine ve tanınmış kişilere yönelik baskıcı politika izlediği, bu minvalde suçlu bulunan gazetecilerin masum akrabalarının da şantaj veya tehditle karşı karşıya olduğu bir kez daha gözler önüne seriliyor. Uzmanlar geçen yıl Çin'de tutuklanan artan sayıdaki Uygur gazetecinin iki bin yirmi üçte yine Çin'in dünyadaki en kötü basın özgürlüğü kısıtlamalarının yoğun yaşandığı ülke konumunda olduğunu gösterdiğini ve Müslüman çoğunluklu Doğu Türkistan'da aralıksız biçimde zulüm siyaseti izlediğini savunuyor. Gözlemciler Çin'in Doğu Türkistan halkına yönelik siyasi ve sosyal baskısının insanlığa karşı suç ve sistematik soykırım olduğunu, on ikiden fazla ülke ve parlamentonun yapılanları soykırım olarak kabul ettiğini, bu yüzden de Çin'in Doğu Türkistan hakkındaki bilgileri kontrol etmek için büyük ölçüde yatırım yaptığını ve yalancı propagandasını yoğunlaştırdığını, bunun aslında Doğu Türkistan'da hala soykırım suçuna devam ettiği anlamına geldiğini, nitekim rejimin baskıcı eylemlerinden zarar gören insanların sayısı tahmin edilemeyecek kadar fazla olduğunu kaydetti.
İsveçli A B B Amerika tarafından incelemeye alındı. Elektrikli şarj cihazları, endüstriyel robotlar ve fabrika motorları ve sürücüleriyle tanınmış İsveçreli mühendislik şirketi A B B şu anda A B D Kongresi tarafından soruşturma altında. Temsilciler Meclisi'nin İç Güvenlik Komitesi ve A B D ile Çin Komünist Partisi arasındaki Stratejik Rekabet Seçilmiş Komitesi, A B B'nin Çin'deki ticari faaliyetlerini mercek altına aldı. Komiteler bu hafta A B B yöneticilerinden şirketin bir Çin devlet kuruluşu olan Shanghai Shenhua Highway Endüstrisi ile olan bağlarını tartışmak üzere halka açık oturumlara katılmalarını talep etti. Çinli firmanın A B B ekipmanlarını A B D'ye giden gemiden kıyıya vinçlere monte etmesinin yarattığı potansiyel siber güvenlik riskleri, yabancı istihbarat tehditleri ve tedarik zinciri açıklarına ilişkin endişeler dile getirildi. İlk olarak İsveç basınında bildirilen kongre soruşturması haberinin ortaya çıkmasıyla A B B'nin hisseleri Cuma sabahı yüzde iki virgül beşlik bir düşüş yaşadı. A B B, kongre mektubuna cevaben mektubun içeriğini ciddiyetle incelediğini ve uygun olduğunda bir yanıt vereceğini belirtti. A B B geçen yılki talepleri yerine getirmek üzere daha önce belgeler sunmuş olsa da komiteler hala cevaplanmamış birçok kritik sorular olduğunu belirtiyor. A B B mektubun alındığını teyit etti ve elektrik ve otomasyon teknolojileri tedarikçisi olarak rolünün altını çizerek konuya verdiği önemi yeniledi. Çin'in A B B'nin A B D'den sonra ikinci büyük pazarı olması, soruşturmanın şirketin küresel operasyonları açısından önemini daha da arttırıyor. Çin hükümeti ve Çinli firmalar konuyla ilgili yorum yapmadı. Ayrıca A B B teknolojisinin Çinli firmalar tarafından kurulumu ve A B B'nin Amerikan savunma, istihbarat ve ulusal güvenlik kurumlarıyla çalışırken Çin devlet kuruluşlarıyla ilişki kurmasından kaynaklanabilecek potansiyel çıkar çatışmaları sorgulanıyor. Komite bu endişelerin ele alınmasının aciliyetini vurgularken, Çinli firmalarla olan mevcut bağları kabul edilemez açık olarak değerlendiriyor.
Sayın seyircilerimiz, bültenimiz burada noktalıyoruz. İnşallah yarın yine aynı saatte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.